Şimdi şurada bir kağıdım var, onu alayım.
Buyurun.
Önce sağ ol. Türkiye'de çok magazin programları var. Çok da köşe yazarları var. Çok da gazete var. Çok da televizyon var. Yalnız bir kampanya var ki ben geçen gün bir isim verdim. Zibidiler dedim. Araştırdım, çok da ağır bir laf değilmiş. Keşke gücüm yetse de, yüreğim el verse de, kişiliğim, karakterim el verse de daha ağırını. Çünkü ağırına daha layık insanlar var gerçekten. Şimdi ben onu söyledim, başka farklı yerlere çekiyor. Kimse zan altında kalmasın. Ben onu söylediğim kişiler kendi kendilerini biliyorlar. Ben baş harflerini de veriyorum. Bir limited şirket kurulmuş. Cep. Cep Limited şirketi. Nedir bu? C, E, B. Do you understand? Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Onlar birbirlerinin arkalarından neler söylerlerdi, neler, bunlar hepsi bende gizlidir. Olsun, önemli değil. Ama bir kampanyada tutturmuşsunuz. Ben onu söylemek istedim. Yani sizlerin yazmalarıyla, sizlerin konuşmalarıyla İbrahim Tatlıses'i bitiremezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Ben cümlelerimi, laflarımı sadece ve sadece sizlere söylüyorum. Ben hiçbir zaman gördünüz mü benim birine kalkıp cevap verdim? Ne ağır laflar söylüyorlar benim için. Cevap vermem. Çünkü hesaba almıyorum. Hesaba almadığım şeyin cevabını niye vereyim? Bir. İki. Sadece bu magazin sizden sorulmuyor. İnsanları tehditlerden, insanları zoraki, insanları böyle sıkıştırarak bir takım şeyler. Türkiye'de bakın, Özel Hat denen bir magazin programı var. Canlı Canlı denen bir magazin programı var. Elif Name denen bir program var. Magazin Cümbüşü diye bir program hayata yeni başladı. Hey Canlı diye bir program var. Pazar Sürprizi diye bir program var. Değil mi? Magazin D diye bir program var. Ama bunların yapımcılarının hiçbirinin elinde sizler gibi balta yok. Adam gibi program yapıyorlar. Almışsınız baltayı elinize. Vur İbrahim Tatlıses'e. Artık bunları millet yemiyor. Yemiyor. Özellikle bunu söyledim. Eğer Sayın Genel Müdürümüz hakikaten şu anda şey yapıyorsa ben özür dilerim. Çünkü bu hakkı da almak otuz senedir hizmet veriyorum. otuz senenin getirmiş olduğu birikim sizin gibi üç beş kişinin çabalarıyla bitmez.
Ben, ben, ben sadece ve sadece, sadece ve sadece Star Televizyonu'nda Hayalin İçin Söyle programı yapıyorum. Ben Flash T V'de, geri zekalılar, Flash T V'de program yapmıyorum. Siz diyorsunuz ki İbrahim Tatlıses'in Flash T V'deki programı da dibe vurdu. Ne diyeyim oğlum? Ne diyeyim? Utanmıyorsunuz yazmaktan, bari Allah'tan korkun. Sizi Allah korkusuyla baş başa bırakıyorum.